Anadolu'yu karış karış gezen ve Halk TV ekranlarının reyting rekortmeni programı Serhan Asker'le Görkemli Hatıralar var. Çok önemli değerlerimizi, kültür miraslarımızı ekrana taşıyan programın bugünkü durağı Bayburt'tu.
Balım sultan olsun size kılavuz.
Halk TV'nin sevilen programı Görkemli Hatıralar'ın bu hafta sonu ilk durağı Bayburt oldu.
Üzüntümüz büyük. Türkiye gerçekten de son bir aydır bütün felaketlerle buluşuyor neredeyse. Önce yangın, ardından sel felaketi tadımızı kaçırdı.
Görkemli Hatıralar'ın bu hafta konukları Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Gökhan Zeybek, ressam Hüsamettin Koçan, Güngör Çelebi ve Cem Cebeli oldu.
Ateşe yandım gel gel, Bayburtlu pek naza gelmez, yandı ciğerim gel gel. Sevdim inandım sözüne kandım, ateşe yandım gel gel.
Programda doğanın dengesinin bozulmasıyla ard arda oluşan felaketler konuşuldu. Atılması gereken adımlar tek tek anlatıldı. Bayburt'un muhteşem doğasıyla kültürel değerlerinden bahsedildi.
Yar senden ayrılalı, bugün başım dumanlı. Yar senden ayrılalı, üzgünüm sinem dağlı. Sevdim inandım sözüne kandım.
Kerbela unutulmadı. Bayburt'un tarihi dokularına bir kez daha işlendi. Kültürel değerlerimizi bize hatırlatan Baksı Müzesi ekranlara taşındı.
Görsünler bir köyde dünya çapında bir müzenin nasıl olduğunu görsünler. Buyurun hocam.
Evet.
Şahmaran'ın hikayesi de alımlı bir hikayedir.
Çok önemli bir hikaye ve de bizim masal dünyamız tabii ki sözlü geleneğimiz olağanüstüdür. Şahmaran onun son yıllarda yazılı metne geçirilmiş bir destanı.
Serhan Asker'in moderatörlüğünde Görkemli Hatıralar, Anadolu kentlerinden evlerinize konuk olmaya devam ediyor.
Boş çuval dik durmaz.
Güzel.
Cem'le sizi baş başa bırakıyorum. Yarın görüşmek dileğiyle.
Seversen Ali'yi değme yareme, Ali'nin yoluna hey dost serim veririm. Seversen Ali'yi değme yareme.
Programın bir sonraki durağı şirin kentimiz Edremit.